Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle hatırlarsanız bir önceki videomuzda üçgenin e, alanını hesaplayan, şu şekilde size göstereyim. Üçgenin alanını bulmak için overloading işlemini kullanarak metot çağırdığımızda e, üçgenin işte yüksekliği verildiği zaman bu işlemi yapacak. Bu formülü kullanacak. Herhangi bir iki kenar arasında açı verildiği zaman bu formülü kullanmasını istiyorduk. Üç kenar uzunluğu verildiği zaman da şu fotoğrafta gördüğünüz, yani şu formülü kullanmasını isteyeceğiz. İstiyorduk yani. E, kodlarımız bu şekilde çalışıyor, gözüküyor. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi tasarımımız bu şekilde. on, yirmi, buna da on beş verdim. Yüksekliğine gördüğünüz gibi yüz buldu. Açı dedim. yirmi beş buldu. Üç kenar dedim. yetmiş iki buldu. Gördüğünüz gibi kodlarımız bu şekilde çalışıyor. Overloading işlemi kullanarak bu metotları gerçekleştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isimleri aynı. Alan hesaplı, alan hesaplı. Fakat parametreleri farklı gördüğünüz gibi. Hepsinin e, parantez içleri farklı ama isimleri aynı. Buna da overloading işlemi deniliyordu. Bu metodu kullanarak üçgenin alanını bulan formülle C Sharp kodlarıyla Windows Form'da bir çalışma yaptık arkadaşlar. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.